Çok güzeldi.
Çok güzeldi.
Çok teşekkür ederiz.
Bugün on altı Ağustos, biz e, Mart'ta mı tuttuk? Mart'ta mı ayarladık?
Herhalde öyle bir şey.
Mart gibi falan ayarladık.
Pazartesi. Bugün pazartesi.
Mart gibi falan ayarladık. Mart'ın ya ayarladığımız günden beri düğünle ilgili çok az şey yaptık. Sadece insanları buraya getirmek için insanlarla konuştuk. Onun dışında tüm organizasyonu sağladılar. Liya ekibi bence oldukça başarılıydı. Gelen herkesin de memnun kaldığını düşünüyorum zaten. Ee, bayağı güzeldi.
Gelen herkes gittiğimiz en iyi düğün falan dedi zaten.
Dedi mi?
Aynen bana dediler.
Bana öyle şeyler demediler ama ben çok insanlarla şey yapmadım muhtemelen. İlerleyen dakikalarda bana da derler. Daha after başlamadı çünkü.
<laughs> Özellikle Gizem Hanım ve Sinem Hanım'a çok teşekkür ederiz.
Ee,
Ee, bu süreçte bize çok yardım ettikleri için. Öyle, bugün de çok yardım ettikleri için.
evet, bugün de bayağı başarılı bir gündü. Yani erkek biraz şey yapılıyor galiba.
Aynı zamanda Can Bey, size de çok teşekkür ederiz.
<laughs>
<laughs> Fotoğraf çekimlerine bize katlandığınız için. <laughs>
Erkeğe biraz daha az özen gösteriliyor düğünlerde falan ama okey, onu kabul ediyoruz. Genelde gelinle ilgileniliyor ama bizim de keyfimiz gayet yerindeydi. Ee, kendi kendimize eğlendik. Güzeldi ya, bence başından sonuna güzel bir düğün oldu yani. Buradaki iki yüz kişinin iki yüzüne sorsanız hepsi muhtemelen memnun kaldığını söyler yani. Oldukça başarılıydı.
Aynen.
Tebrik ediyoruz hepinizi. Sizleri de özellikle.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler her şey için.